Isparta İl Emniyet Müdürlüğü kent genelinde suç ve suçluya geçit vermiyor. Türkiye genelinde yapılan kumar, tombala ve oyun makineleri uygulaması kapsamında Isparta Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri kent genelinde belirli adreslere kumar operasyonu düzenledi. seksen yedi iş yerinde yapılan kontrollerde bin altı yüz kırk yedi şahsın G B T sorgulaması yapıldı ve aranması olan bir şahıs yakalandı. İl merkezinde iki derneğe yapılan kontrolde kumar oynayan yedi şahsa yirmi sekiz bin üç yüz seksen beş lira para cezası uygulandı. İki şahsa ise kumar oynamak için yer ve imkan sağlama suçundan adli işlem yapıldı. Operasyonlarda ele geçirilen dört bin seksen lira ise kamuya devredildi. İl Emniyet Müdürlüğü vatandaşların yüz on iki acil çağrı merkezi hattına ve beş yüz beş üç yüz on sekiz otuz iki kırk dört numaralı WhatsApp ve B I P tabanlı iletişim kanalına gönderilen her türlü talep ve bilginin titizlikle takip edileceğini bildirdi.